Sen. Gün doğmadan neler doğar.
He abi, madem büyük de geldiniz, o zaman büyük oynayacaksınız.
Fazlasında gözümüz yok be kardeş. Namusumuzla ekmeğimizi kazanak, o bize yeter.
Yalanını seni. Burası İstanbul. Tebessümler bile parayla.
İstanbul ayırsın Reşon bu saatten sonra.
E o zaman akşam diskoya gelin abi.
Diskonuz mu var dayı?
He ya, bizim sayılır. Güvenliğiyle, her şeyle biz ilgileniyoruz. Gelin kafa dağıtırsınız, özlemişsinizdir.
İyi olur vallahi.
Biz ya Tufan abi, esmeyi de seven, estirmeyi de.
Eyvallah kardeş.
İnşallah hapishanede kalır abi.
Gece canlı canlıya görürsün Reşom.
Tufan abim 7 yıldır yatta. Ejderha gibi olmuş maşallah. Ateş püskürür ateş.
O zaman beni yakak abi bu gece.
Alsın beni.